Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Bu videoda Instagram'a bağlı kalmadan neler yapabileceğimizi konuşacağız. Anlatacaklarıma geçmeden önce kanala abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki Instagram'a yaklaşık 8 günlük bir erişim yasağı getirildi ve küçük ve orta ölçekli pek çok işletme, pek çok girişimci özellikle de ekonomik yönden oldukça olumsuz etkilendi. Peki bu gibi olumsuz durumlarda işletmemizin veya kişisel markamızın etkilenmemesi için neler yapmamız gerekiyor? Vereceğim bu önerilerle bu gibi olumsuz durumlardan minimum düzeyde veya hiç etkilenmeden çıkabilmeniz mümkün. Şimdi bunlara tek tek bakalım. Bu süreçte bana en çok gelen soru şu oldu. Hocam Instagram kapandı, ne yapmamız lazım? Öncelikle yapmanız gereken zaten Instagram'a bağlı kalmamanız. Mümkünse çoğunlukla kullanılan tüm mecralardan, eğer mümkün değilse uğraşamam veya tüm platformlarda olmak istiyorum derseniz size uygun olanlardan ve kurumsal platformlardan başlayabilirsiniz. Tabii ki bunun artıları kadar eksileri de var. Eksilerinden başlayayım. Eksileri nedir? Evet, bir iş yükü, bütün platformlarda içerik paylaşma gibi zaman alan ve biraz uğraştıran bir durum gibi görünebilir. Ancak artılarına baktığımızda artıları daha ağır basıyor. Artılarına bakarsak potansiyel müşterilerin sizi her yerden bulabilmesi veya şirketlerin sizi arayıp bulabilmesi, dijital platformda görünürlüğünüzün artması gibi durumlarda minimum düzeyde etkilenmiş olacaksınız. Tabii ki burada hedef kitlenizin demografik durumları, yaş, gelir durumu vesaire gibi durumlar da elbette etkili. Ancak dediğim gibi bizim burada amacımız minimum düzeyde etkilenmek. En azından dijital varlığımızın sürmesi, arayan kişinin bizi bulabilmesi için bu son derece önemli. İkincisi data toplamanız, müşteri datalarınızın olması. Bu ne demek? İster sosyal medya reklamlarından olsun, ister diğer reklamlardan veya diğer web sitenizden olsun veya herhangi bir mecradan olsun, müşteri datası toplamak son derece önemli. Müşteri datası dediğim ad, soyad, telefon numarası ve e-mail'den oluşan bilgiler veya şirketiniz için daha farklı bilgiler gerekiyorsa da bunları tabii ki toplayabilirsiniz. Tabii ki kişisel verileri korumak kanununu da göz önüne alarak bu verileri güvenli bir şekilde toplamalı ve saklamalısınız. Aksi durumda geçmişte çeşitli web sitelerinin yaşamış olduğu gibi başınız ağrıyabilir. Onun için bunları güvenli bir şekilde saklamakta fayda var. Peki bunlar bize ne sağlayacak bu datalar? Bu dataları toplamak hem müşteri segmentlerini ayırmanız, hem ilgili reklam stratejilerini belirleyebilmeniz için zaten önemli. Ancak bu gibi olumsuz durumlarda, platformların kapanması gibi durumlarda veya internetin kesilmesi gibi durumlarda en azından diğer reklam ve pazarlama yöntemlerini kullanabilmenizi sağlar. Mesela remarketing veya e-mail marketing gibi veya SMS yollayarak, telefon numaraları varsa SMS yollayarak da çalışmalarınızı sürdürebilirsiniz. Burada önemli nokta bu dataları toplayabilmek. Tabii bu da zaman alan bir şey. Ne kadar erken toplamaya başlarsanız o kadar iyi. Bu da işletmeniz ve kişisel markanız için son derece önemli bir durum. Üçüncü önerebileceğim şey ise bir web sitenizin olması. Bu web sitesi neden önemli? Çünkü evet, sosyal medyadan potansiyel müşterilerimize gayet kolay ve kendimizi doğru bir şekilde ifade ederek ulaşabilmemiz mümkün. Ancak her şeyi sosyal medyadan anlatamayabiliyoruz. İfade etmekte zorlanabiliyoruz. Bizi müşteriler her platformdan bulabilir. Gerek bir yazımız ilgisini çekebilir, gerek bir videomuz ilgisini çekebilir. Bu durumda bizim kim olduğumuzu daha iyi bilmek, araştırmak isteyen bir kişi web sitemize gitmek isteyecek. Hizmetlerimizi ve ürünlerimizi web sitesinden tanıtmak, web sitesinde ilgili ve uygun yazılar, SEO uyumlu yazılarla, makalelerle anlatmak, hizmetlerimizi anlatmak ve konseptimize göre de gerek bilgiler vermek, gerekse de bilgilendirici yazılar yazmak son derece önemli. Çünkü bizi bu şekilde hiçbir platformdan bulmayıp sadece Google aramasıyla bulan potansiyel müşterilerimiz de olabilir. Yani bizim arama motorları kısmını da ihmal etmemek zorundayız. Bu gibi durumlarda organik aramalar önem kazanır ve bizim sitemiz zaten hazır olduğu için ve bizi doğru bir şekilde ifade edebildiği için hizmetlerimizde aksamalar ya hiç olmaz ya da minimum düzeyde kalır. O yüzden de web siteniz yoksa bunu bir an önce hayata geçirip bir web sitesi edinmeniz gerekiyor. Tüm bunları hesaba katarsak dijital varlığınızın sürmesi için hem sosyal medyaya hem de arama motorlarına içerik üretmemiz gerekiyor ve varlığımızı sürdürmeye devam etmemiz gerekiyor. Birinde oluşabilecek bir aksaklık diğerlerinden en azından durumu en az zararla atlatabilmemizi sağlayacak. Sizin bu konuda önerileriniz ne? Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Ayrıca bu videoyu da bu gibi durumlarda ne yapacağını bilemeyen arkadaşlarınıza gönderin. Onlar da haberdar olsun. Şimdiden teşekkürler.